Arkadaşlar merhaba. yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir Çarşamba akşamı Amerika'dayız. Gulfstream Park'ta. Evet, Gulfstream Park'ta bu akşam yedi koşulu bir program var. Ee, malum Cuma'dan itibaren başlıyor dokuz koşulu programlar. Evet, burada bir tane altılı ganyan var, bir de yedili plase var. Hemen onunla ilgili görüşlerimize geçelim. Ee, iki tane kum koşu var arkadaşlar. Diğer kalan hepsi sentetik kumda. Gulfstream Park'ta bu sefer çim çıkartmışlar. Herhangi bir çim koşusu gözükmüyor. Şimdi birinci koşu yirmi elli sekizde e, yedili plase ayağı olarak başlıyor. Şartlı dişi üç kır İngilizler bin altı yüz yetmiş metre sentetik kum. Evet, e, baktığım zaman burada bu yedi at içerisinde normalde beş numaralı Wonder Blondie arkadaşlar. Bu Paco Lopez'in e, bindiği bu safkan e, burada e, bize göre banko. Yani Paco Lopez bırakmaz arkadaşlar bu koşuyu, zannetmiyoruz. Yani e, burada şöyle bir şey yapacağız. E, dört numara, özür dilerim, beş numara alternatif tek diyoruz. Arkasından bir numara Midnight Bella ve e, iki numara Appointed Rafael Manuel Hernandez'le Junior Alvarado ile beraber. Evet. Yeterli arkadaşlar burası için. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Maiden iki yaşlı İngilizler bin metre. E, sentetik. Arkadaşlar burada e, günün zor ayaklarından bir tanesi, yani birinci ayak. beş tane at yazacağız. Aslında kısıtlı bir program var gibi gözüküyor ama ilginç yani. üç numaralı Googies Romero Ramsey Marak'la. iki numaralı mister McQuahe Leonel Reyes'le. altı numaralı Willie the Shoe Miguel Angel Vasquez'le. yedi numaralı On His Toes Luis Saez'le ve beş numaralı Cupid's Ghost Chantal Sutherland'le. Yani üç, iki, altı, yedi ve beş diyoruz arkadaşlar. üç, iki, altı, yedi ve beş. Üçüncü koşu sentetik e, pistteyiz yine. Satış koşusu diye geçiyor. E, burada e, şartlı iki yaşlı İngilizler bin metre sentetiğe çıkacaklar. Bu yedi tane safkan e, içerisinde bir tane alternatif bankomuz var ama arkadaşlar bir tane ona alternatif banko e, yani şöyle söyleyeyim, e, dört numaralı Gone Nuts Emisael Jaramillos'la. Yani kazanabilir. seksen iki günlük bir arası var. üç aya yakın yaklaşık. Ee, ama burada daha böyle e, zinde atlar var, onu söyleyeyim. Yani e, onların da geliri var. beş numaralı Royal Colorado. Ee, arkasından bir numaralı Baktay Bekatya. Bakatya evet. Roman Ramos Marak'la. Ve üç numaralı Lukago. Arkadaşlar bu e, bir ve üç biraz daha böyle zinde gözüküyor. Koşu görmüşler en azından. Evet. dört alternatif banko, beş bir üç dedik arkasından. Şimdi dördüncü koşudayız. Satış koşusu. Normal kum piste çıkıyoruz bu sefer. Şartlı üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre. Arkadaşlar burada da dört atımız var yine. beş numaralı Self Tough Paco Lopez'le. Yani burada tabii Paco Lopez iyi atlara biniyor bugün. dört numaralı With Verve Luis Saez'le. dokuz numaralı The Distractor Luca Panici ile. Ve iki numaralı September on Miguel Angel Vasquez'le. Yani burası beş, dört, dokuz, iki şeklinde. E, dört tane at burası için gayet yeterli. Evet, beşinci koşuya geçiyoruz şimdi. Şartlı dişi üç yukarı İngilizler bin yüz metre sentetik kum. E, günün teki de burada geliyor. Awesome Roar. Luis Saez arkadaşlar kolay kolay bırakmaz. E, bu seksen beş puan bu grubun zaten üstünde bu safkan biraz e, kalmış. Yani böyle olduğu zaman kaliteyi konuşturuyor. Yani sahibi için bir de Antonio Sano e, öyle kötü bir antrenör grubu da değil. Bunların içerisinde en iyisi. Yani hepsini bir araya koyduğunuz zaman dört numarayı kolay kolay geçeceklerini düşünmüyoruz. Amerika'nın zaten e, modeli belli. E, birinci atların e, geliş modelleri belli. Ya böyle e, etiket şekilde geliyorlar. Yani et-, etiket eğer zaten geliyorlar. Ya da böyle etiket gibi gözüküp e, arkasında e, saklanan atlar oluyor. E, ama burada yani uzak ara bir etiket durumu var bu dört numaranın. E, böyle birbirine yakın at olduğu zaman yine etiket çıkmışsa onu biz görüyoruz zaten. Oraya at yazıyoruz da. Burada dört numara bizim bankomuz. Şimdi altıncı koşu şartlı dişi üç yukarı İngilizler bin altı yüz yetmiş metre tapeta. Evet, e, sentetik kum. Ama böyle bu tapeta biraz sert zannedersem arkadaşlar. Gö-, yani bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Yani ben çok anlamıyorum hani bu sentetiğin mahiyetinden de. Mesela İstanbul'daki sentetik gibi değil, e, bu tapeta. Evet, burada en fazla atı bu ayağa yazacağız. Tabela ayağına yazacağız. E, altı tane atla geçeceğiz buraya. iki numaralı Riveting Spirit Emisael Jaramillos'la. Alternatif Banko arkadaşlar bu esas. iki numara.
yedi numaralı Act Like Artie Luis Saez'le, üç numaralı Isla Bonita Paco Lopez'le, altı numaralı Cat's a Dream Junior Alvarado ile, beş numaralı Flying Black Miguel Angel Vasquez'le ve bir numaralı Domineering Luca Panici ile. Yani burada iki, yedi, üç, altı, beş, bir şeklinde e, tam altı tane safkanla e, burayı geçmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi burada son koşudayız artık. yedinci e, koşu e, gece e, son koşusu gecenin on ikiden evvel on ikiye bir kala yalnız dikkatinizi çekerim. Şartlı üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Yani şunu, şu koşunun saatini e, hani Amerika olmasa diyeceğim ki T J K koymuş. Yani on iki hesaplar on ikiden sonra geçmesin, der, tarih gözükmesin diye. Böyle olamaz böyle bir şey. Evet, burada alternatif bankomuz yine var. beş numaralı Reservation Emisael Jaramillo's'ta. Bu Emisael Jaramillos bu üç koşudan bir tane bindiği atlardan bir tanesini getirecek. Belki de iki tanesini getirecek. Ama bu alternatif bankonun kralı, hatta tek atabilirsiniz bunu. E, Reservation Attained Emisael Jaramillos'la. Ee, arkasından bir numaralı Life in Shambles Paco Lopez, dört numaralı All Around Marcos Meneses ve beş numaralı Reservation'a, e, özür dilerim. Evet, üç numaralı Surprise, Surprise Factor. Yani beşin arkasında bir, dört ve üç var arkadaşlar. üç numaralı Surprise Factor Angel Arroyo ile. Şimdi bunlar tabii bunlar harbi macera. Yani baktığın zaman şimdi doksan dört handikap puanlı bu grubun üstünde olan bir safkan var ama arkasından bir, dört, üç diyoruz. Ee, beşi isteyenler küçük kuponlarda e, tek atabilirler ama A G F birler ikiler gelirse bu altılı valla üç yüz lira falan verirse iyidir yani. Sevinebilirsin üç yüz lira verdiğine. Yani çok fazla böyle açılmamaya, e, açılmaya gerek yok. Sanki böyle A G F birler gelecekmiş gibi bir durumdayız burada. Hani böyle bir muazzam bir challenge yok ve rekabet yani göremiyorum yani burada. Evet arkadaşlar, e, evet, biraz daha kısa bir video oldu bu tabii bugün. Ee, bazen on bir on iki dakikalara çıkıyoruz. Şu an baktım sekiz dakika gibi. E, Gulfstream Park'la ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Perth, Avustralya, Happy Valley, Hong Kong'la ilgili videolar yayında ve e, Bursa ve İstanbul'la ilgili de e, arkadaşlar videolarımız e, yayında. Evet, iyi bir yarış günü geçirmeniz dileğiyle her şey gönlünüze göre olsun arkadaşlar. Herkese bol şans diliyoruz. Hoşça kalın.